Herkese merhabalar. Sevenlex'te çok lezzetli bir kuru fasulye yapacağız. Bunun için malzemeleri sayarak başlamak istiyorum. iki su bardağı kuru fasulyeyi ben dün geceden ıslattım. üç adet sivri biber, bir adet kuru soğan, üç yüz gram kadar dana kuşbaşı, beş altı tane cin biber, iki yemek kaşığı domates salçası, yüz gram kadar tereyağımız var ve tuzumuz var. bir litre de sıcak suyum var. Sevenlex'i ben önceden beş kademede ısıttım. Şimdi malzemeleri içerisine atarak başlıyorum. İlk önce tereyağımızı atıyoruz. Tereyağını şöyle güzelce eriterek soğanları içerisine ilave ediyorum. Lezzetli bir yemek yapmanın püf noktasına gelecek olursak, soğanların güzelce kavrulması ve tabii ki salçanın güzelce kavrulması bu yemeğin lezzetini tavana yükseltecektir. Şöyle güzelce tereyağında soğanları kavuruyoruz. Soğanlarımız güzelce kavruldu. İçerisine dana etlerini ekliyorum. Etimizi de güzelce kavuracağız. Bir de salçamız var. Salçamızı da içerisine ekliyoruz. Salçayı da ne kadar güzel kavurursanız o kadar daha lezzetli yemek elde edersiniz. İçerisindeki asit oranı düşecektir. Böylelikle yemekleriniz çok daha lezzetli olacaktır. Tuz. Sevenlex'in kapağını kapatıp bir iki dakika pişmesine müsaade ediyoruz. Etlerimiz sotelendi. Muhteşem gözüküyor ve kokuyor. Şöyle bir karıştırıyorum. İçerisine sivri biberleri ekliyorum. Tekrardan bir karıştırıyorum. Kuru fasulye. dört su bardağı ılık su. Şöyle bir karıştırıp üzerine cin biberleri bırakıp yirmi beş otuz dakika kadar Sevenlex'in içerisinde pişiriyoruz. Sevenlex'te pişirmiş olduğumuz kuru fasulyemiz hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor. Hemen servis ediyorum. Sevenlex'te pişirdiğimiz kuru fasulyemiz hazır. Herkese afiyet olsun.